Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Zekiye. Britanya gündemine bakmaya devam ediyoruz. Bugün on bir Ağustos iki bin yirmi beş tarihli haberlerle karşınızdayım. Öncelikle B B C haberleriyle başlıyoruz. Dün yayınlanan bir habere göre Britanya'da Filistin eylemleri sırasında yapılan toplam tutuklama sayısı beş yüzü aştı. Polis bu tutuklamaların çoğunun yasaklı gruba destek içerikli pankartlar taşımaktan kaynaklandığını bildirdi. Bu olay, sivil protestoların sınırları ve özgürlük alanları konusunda yeniden tartışmaları gündeme taşıyor. Yine dün akşam saatlerinde Edinburgh'daki Arthur's Seat tepesinde görülen büyük bir yangın da gündemdeydi. Bu yangının Holyrood Park bölgesinde hızla yayıldığı belirtildi. Yetkililer yangını kontrol altına almaya çalışırken sivillere bölgeden uzak durmaları çağrısında bulundu. Yangın, sıcak hava dalgaları ile bağlantılı doğa olaylarının risklerini tekrar gözler önüne serdi. Portekiz'de yaşanan trajik bir kazada bir İngiliz ailenin hayatını kaybetmesi, Mourao Belediye yetkililerinin iki gün yas ilan etmesine sebep oldu. Tatil sırasında yaşanan bu kazanın etkileri hem yerel halkı hem de yurt dışındaki bağlantıları derinden üzmüş durumda. Londra'da ise Gazze'de rehin tutulanların serbest bırakılması için düzenlenen bir yürüyüşte yüzlerce kişi sokaklara çıktı. Göstericiler İsrail lehinde destek mesajları verirken rehinelerin bir an önce özgürlüğüne kavuşması çağrısında bulundu. Bu gösteri bölgesel tansiyonu yeniden gündeme taşımış oldu. Son olarak Birleşik Krallık'ta yaz mevsiminin dördüncü büyük sıcak hava dalgası bu hafta başlıyor. Meteorologlar sıcaklıkların otuz dört dereceye yükselmesini bekliyor. Geçtiğimiz haftanın başında Storm Floris geçtiği için hava şartları oldukça değişken seyretmişti. Ancak önümüzdeki günlerde güneş ve yüksek sıcaklıklar etkili olacak gibi görünüyor. B B C'nin sunduğu haberlerden Guardian'a geçiyoruz. Britanya iş dünyasında çalışan alımı konusunda belirsizlik devam ediyor. Britanya'daki şirketlerin işe alım niyetinin rekor derecede düşük olduğu bildiriliyor. Üstelik bu kararın yükselen maliyetler ve ekonomik belirsizliklerden kaynaklandığı öne sürülüyor. Uzmanlar bu durgunluğun en çok genç nüfusu etkilediğini ifade ediyor. Bir diğer dikkat çekici gelişme ise özel kiralık mülklerdeki fiyatların son beş yılda ilk defa düşüş göstermesi. Hamptons Emlak Şirketi'ne göre bir mülkün kira fiyatı geçen yıl Temmuz'a göre binde iki oranında azaldı. Bu düşüş mortgage oranlarının düşmesiyle ilişkilendiriliyor. Trafik güvenliği ile ilgili bir yasa tasarısı da ele alınıyor. Hükümet, yaşlı sürücüler için zorunlu göz testi ve daha düşük alkol sınırı gibi düzenlemeleri gündemde tutmaya kararlı. Bu tasarının henüz yasalaşıp yasalaşmayacağı belli değil, ancak trafik güvenliği önlemleri konusunda ciddi adımlar atılması planlanıyor.
Londra'nın Southwark bölgesindeki iş yerinde meydana gelen bıçaklanma olayında bir baba ve oğul hayatını kaybetti. elli sekiz yaşındaki Terry Macmillan ve yirmi yedi yaşındaki Brandon Macmillan'ın ölümünden otuz bir yaşındaki Hassan Cevik sorumlu olarak tutuklandı. Bu tür aile içi trajik vakalar toplumun güvenliğini tekrar gündeme taşıyor. Son olarak Birleşik Krallık'ta önce ihraç sonra itiraz politikası daha fazla ülkeyi kapsayacak şekilde genişliyor. Artık Hindistan, Bulgaristan, Avustralya ve Kanada gibi ülke vatandaşlarını da kapsayan bu düzenleme, adalet konusunda çeşitli tartışmaları beraberinde getiriyor. Daha fazla verimli bir sistemin oluşturulması için yeni çözümler arayışı devam ediyor. Bugünlük Britanya gündemi bu kadar. Fason Radyo'da Britanya gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Ben Zekiye. Hoşça kalın.
Fason Radyo.